Ee, neredeyse dört kişilik bir kitlem olmasına rağmen bir arkadaş, bir kardeşimiz bana hassasiyet nasıl bulunur diye sormuş. Ulan ben e-sporcu muyum? Neyse, hemen şöyle söyleyeyim. Şöyle çevirdiğin zaman istediğini yapabiliyorsan sen bu hassasiyeti bulmuşsundur. Bak mesela ben hassasiyet ayarlarımı da paylaşayım. Şöyle ben bunu çevirip şöyle re- refleks yaptığım zaman, mesela şu an reporttayım ya, kasıyor ekran. Ona rağmen hala e, işimi göre, görüyor yani. Bak. Hala biraz az gibi ama neyse. Böyle buluyorsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Beni dinleyip bir şey anladıysanız yine teşekkürler. Bay bay. Sesim geliyor mu lan? Heh.